Alabildiniz mi?
Alıyoruz alıyoruz. Bu, bu, alına, bu alınacak yerde. Şey, makası bir vereceğim mi abi?
Sultan, Eyüp Sultan Merkez.
Eyüp Sultan Merkez dinliyor.
Eyüp Sultan Merkez. Verilen adresteyiz. Kapı numarası var mı? Tamam.
Kapı numarası, kapı numarası beş, Eyüp Sultan dört.
Ya ne yaptın sen?
Gel bakalım küçük küçük.
Anlaşıldı, tamam.
Yeni köpekler mi?
Sokak köpeği ya bunlar.
Annesi orada.
Bir sen al bakayım şunu.
Anası mı orada?
He. Buradan giriyor her gün.
Bak şurada var. Şurada var.
Gel bakalım.
Şurada var.
Yani ayrılmıyor.
Gel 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 gel.
Yok yani yanında.
Gel gel gel. gel.
Ondan dün bağırıyordu.
Bunlar sağlıklı. Bunlar annesi doyurmuş ya.
Yo, annesi de orada, annesi burada, burada.
Onları şey yapar diye.
Yo yo annesi burada.
Çekil bakayım.
Gelip gelip onları besler dedim ya.
Yo yo geliyor.
Süt falan vermeyin. Süt içemez o. Süt falan vermeyin. Bırak şöyle.
Süt içemez.
Hayır hayır, onlar süt içemez.
Kaç zaten.
Yeni doğum.
He, yeni olmuş.
Al abi bunu da. Gel kızım gel. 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 Gel bakayım gel. Gel. Gel kızım gel. Nerede yavrularım? Gel. Gel bakalım gel. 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 Gel gel. Buradalar.